Yine mi sen geldin? Bu sefer buradan asla kaçamayacaksın. Asla. Şu elimdeki jopu senin kafana vuracağım.
Kaçacağım senden Barry. Şu tipe bak, bir de tavşan kostümü falan giymiş, kaçamayacağım falan diyorsun. Kaçacağım senden, kaçacağım. Hatta en zor modda kaçacağım senden. Arkadaşlar hoş geldiniz videoya. Buradan şunu kapatayım. Buradan da en zor modu seçtim. Hadi bakalım. Bu manyak tavşan kostümü giymiş Barry'den en zor modda kaçacağım. Hadi bakayım şuradan çıkayım. Bu arada arkadaşlar siz de videoya başlamadan önce lütfen videoyu beğenmeyi ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım bakalım. Koş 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 koş. Aç şu havalandırmayı. Manyak Barry bir de tavşan kostümü giymiş. Mahmut bu Barry tavşan kostümü giymiş.
La gördüm la oğlum, çok komik olmuş la.
Bence de çok komik olmuş Mahmut. Hop, Mahmut'un kafasından zıpladım arkadaşlar. Hop, aha, buradan da atladım. Şuradan da atla bakayım. Hadi bakayım. Hop, Allah, mayına bastım. Mayına bastım, patladım arkadaşlar ya, olamaz. Mahmut şuradan üstünden atlasaydım olsaydın da burada ya. Neyse bakalım. Aha Mahmut buradasın sen. Arkadaşlar zor modda olduğum için bak buralara mayın koymuş bu manyak psikopat Barry. Hop Mahmut ben de geldim. Açtım burayı. Açıl. Hayır. <laughs> Arkadaşlar yapamıyorum, çok zor. Hop hadi bakayım. Hadi bakayım. Zıpla. Aha yumurtayı da al bakayım. Hop bir tane yumurtayı buldum. on tane yumurta bulsam ne olacak acaba diyecekken yine yandım. Hop arkadaşlar sonunda geçtim ya. Orada bayağı uğraştım. Aha bakın tavşan kostümü giymiş Barry orada. Abi gelme. Abi gelme, şaka yaptım. Ben şaka yaptım sana. Aha yakaladı. Şu tipe bakın. Gördünüz mü? Tavşan kostümü giymiş manyak. Lan ne manyaksın sen. Gelmeden bas şunu hemen. Bastım. Koş koş koş. Yakalayamayacaksın. Beni yakalayamazsın. Tavşan yakalayamazsın beni. Hah. Aha buraya da geliyor. Tavşan.
Gel lan buraya, gel gel lan.
Buraya da gelme ama. Buraya da gelmezsin değil mi? <laughs> Ne oldu? He? Tavşancık.
Benden kaçamayacaksın, kurtulamayacaksın.
Görürsün sen kaçıyor mu kaçamıyor mu? Şuradan şöyle zıpla. Buradan şöyle zıpla. Buradan şöyle zıpla. Şuradan da hadi bakayım. Hayır geç geç. Oh be. Vallahi yandım sandım ha. Koş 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 koş. Nereye geldik? Tuvaletlere geldik. Hadi bakalım. Aç bakayım burayı. İyi. Buradan aşağı ineceğim büyük ihtimal. Burayı da aç. Öf. Öf, kim osurdu buraya? Hangi pis o? Barry kesin sen osurmuşsundur. Ha burayı mı kazacağım? Burayı kazacakmışım kürekle arkadaşlar. Kas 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 kas. Kendi mezarım olmaz umarım bu. Heh. Aha yerin altına geldim. Aha biri lavda yüzüyor. <laughs> Lavda neden yüzüyorsun? Lavda yüzüyor. Deli midir nedir ya? Hadi bakayım şu köprülerden de geçeyim. Bunlar kesin kırılacak ama. Hayır hayır hayır. Git. Ya of. Şu lavların sönmesini beklemem lazım. Hop bekledim. Tamamdır. Kolay. Çok kolaydı. Burası da çok kolaydı. Barry hapishanenden kaçacağım oğlum. Sen yanlış çocuğa bulaştın diyecekken yine düştüm. Olamaz. Yine düştüm. Arkadaşlar çok zormuş gerçekten bura. Ben kolay sanıyordum. Aha yumurta varmış bak, görmemişim. Bu arada eğer kaçırdığım yumurta varsa yorumlara yazın arkadaşlar, tamam mı?
Hop tamamdır. Geçtim buradan da. Koş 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 koş. Hadi bakayım. Hayır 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 hayır. Hop tamamdır. Şimdi sağ tarafa, sağ tarafa. Hadi koş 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 koş. Koş koş koş. Hayır hayır. Hayır ya. Nasıl yetişti o? Hadi hadi lütfen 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 lütfen. Gelme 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 gelme. Gelme. Adamsın. Koş koş koş. Gelme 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 gelme. Hop tamamdır. Oh be. Arkadaşlar gördünüz mü? Yanıyordum az kalsın ya. Aha buraya ayı tuzağı koymuş. Aha. Manyak Barry. Manyak Barry git. Manyak Barry git. Lan bir de zor mod arka. Aha üç kere mi? Oha arkadaşlar üç kere basmam lazım oraya. Kapının açılması için. Ben de üç kere basarım Barry. Barry üç kere basarım ben de. İyi ki ben anladık, bir hapishanem var. Bir de hızlı hızlı koşuyorsun. Seni manyak seni. Aç bakayım bir kere daha. Döndürdüm. Tamam. Ne oldu? Açmadım orayı ben şimdi. Arkadaşlar açtım orayı. Bu sefer kaçacağım dümdüz. üç kere yakaladı ama olsun. Ben buradayım gel. Gel ben buradayım. Aha yumurta varmış bak görmüyordum. Al şu yumurtayı da. Hop. Yakalama ne olur yakalama. Şaka yaptım ben. Şaka yaptım. Gideceğim zaten. Gelme. Hop. Arkadaşlar çok zor burası ya. Oo ta baştan başladık. Yumurtayı almışım tamam. Buradan hop sana bir çalım. Messi miyim be? Ronaldo muyum be? Bu toplardan nasıl kurtulacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Şurada dursam. Buraya top gelmez bence. Heh. Hop. Şurada da bekleyeyim. Hadi bakayım. Hadi bak gel yolla topu. Yolla gönder topu gönder. Topu gönder usta. Tamamdır. Bu top da geldi. Çık bakayım. Top nereden geliyor? Hop tamamdır. Aç bunu şunu. Oh be. Bakalım şimdi bizi ne bekliyor arkadaşlar. Bu arada buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakayım. Devam devam. Bu manyak hapishaneden kaçacağız. Kafeterya. Kafeterya kapalı. Güvenlik eğitimi diyor. Aha. İç şunu iç iç iç. Hop. Oh be. Çok hızlandım. Çok hızlandım. Hadi bakayım. Koş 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 koş. Arkadaşlar buranın her yeri hepsini geçeceğim. Ama bura çok zor. Oha, bura harbi zormuş arkadaşlar. Bak itiraf edeyim harbi orası zormuş. Nasıl nasıl geçtim bilmiyorum. Koş bakayım. Manyak Barry. Kaçacağım senden manyak Barry. Hop şuradan buraya. Buradan şuraya. Şuradan da tamamdır. Of. Geğirme lan. Geğirme. Manyak geğirme. Arkadaşlar kusura bakmayın geğirdim biraz ama bu manyak Barry'den en zor modda kaçmam lazım. Kaçıyorum hatta şu an. Barry senin işin bitti. Kaçacağım. Beni durduramayacaksın öyle kolay kolay. Yatak odası. Gir bakayım buraya. Aha merdiveni buradan aldım. Tamam. Koş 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 koş. Koş koş koş. Şimdi bunu nereye götüreceğim? Aha bak hapishane konu güvenlik kamerasında kesin beni izliyor. Aç bakayım şunu. Hop tamamdır. Buradan da geçtik. Hızlı hızlı bitiriyorum. Hızlı hızlı. Hadi. Hiç durmak yok. Ulan manyak Barry ya. Ne uğraştırdın Barry ya. Hop tamamdır.
Tamamdır. Hadi bakayım. Geçtim. Geçtim. Vallahi geçtim. Oh be. Oh be. Arkadaşlar çok zor değil mi ya sizce de? Bak bak. Taş maş atıyor. Bak taş atıyor bak. <laughs> Deli manyak taş atıyor. Lan Barry kesin sen atıyorsun taşı yukarıdan. Atma atma. Taş maş atma hayır. Hop. Nasıl kaçtım senden? Nasıl kaçtım? Hadi sen de kaybol. Top kaybol. Hop. Gelme gelme. Gelme tamamdır. <laughs> Buradan da kaçtım. Arkadaşlar gördünüz mü? Kafama top mop atıyor ya böyle siyah siyah. Deli midir nedir? Manyak psikopat. Hop şuradan aşağı atla. Bunu Adana'ya da döndür. Bu vanayı da döndür. Aha şu kırmızı şeylere basarsak herhalde naneyi yedik. Aynen öyle. Neyse iyi oldu iyi oldu. Son bir vana kaldı. O da şurada. Tamamdır. Şu mayınlara basmayak da arkadaşlar. Tamamdır. Hepsini kapattım. Hepsini kapattım. Şuradan şöyle bir daha çık. Çıkış burada mı? Burada. Tamam çok iyi. Değilmiş. Burada değilmiş. Olamaz. <laughs> Arkadaşlar yanlış yerden çıkıyormuşum. Şimdi nereye? Şimdi nereye? Aha şuradan. Tamamdır. Mahmut hoş geldin.
La hoş bulduk la, dikkat et la. Mayınlara basma la.
Mahmut mayınlara basma diyorsun ama sen mayınlar yokmuş gibi geçiyorsun. Bir zor modda oynayan ben varım herhalde arkadaşlar. Hop. Mahmut sen kolay modda yapsan ben zor modda ben yine senden önce bitiririm aslanım. Aha yumurta varmış. Arkadaşlar Mahmut sayesinde yumurtayı gördüm. Mahmut adamsın, önden sen yürü. Sen yumurtaları görüyorsun. Koş bakayım koş.
Tabi la, ben yumurtaları bulurum la.
Adamsın Mahmut adamsın. Hadi bakayım. Hop en sevdiğim yer ya. Vallahi bak buraları çok seviyorum. Koş koş koş, çok hızlıyız ya arkadaşlar. Mahmut beni bekle. Geliyorum. Hadi bakayım. <laughs> Aha Mahmut patates. Gördünüz mü arkadaşlar? Mahmut düştü. Ben tek devam edeceğim o yüzden. Koş bakayım. Tamamdır. Çık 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 çık. Aha bu neymiş? Lütfen geçeyim artık. Lütfen geçeyim artık. Oh be. Sonunda. Sonunda geçtim. Arkadaşlar çok zor ya. Vallahi orası çok zordu. Şimdi bu da manyak aşçı geldi başımıza. Az daha yakına gel de. Ben hiç gidemeyeyim o bazukaya doğru. Az daha yakına gel. Manyak aşçı ya. Elinde tavayla sanki P U B G oynuyorsun. Elinde tavayla geliyor. Manyak psikopat. Al şu bazukayı. Aldım. Vallahi aldım. Git lan buradan. Aha. Ne attın bana? Hayır. Takıl şuraya takıl. Hah. Bak bak bana ne fırlatıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Kafama yüzüme bir şeyler fırlatıyor. Manyak. Sen de buraya takıl. Buraya takıl sen de. Ne oldu? Fırlatamazsın bana bir şey. Fırlatamazsın bana bir şey. Aha öyle bayıltırım seni. Manyak seni. Oh be, aşçıdan kurtuldum. Hadi bakayım devam ediyoruz. Koş koş koş. Lan manyak Barry. Bir de tavşan olmuş. Kendi aşçısını bize yollamış. Allah. Lan. Oy. Hayır. Nereye düştüm ben? Ne yaptım? Ne oldu? Aha yumurta varmış. Bak görmüyordum arkadaşlar. beş tane yumurtayı toplayabildim. Bir daha deniyoruz. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hop. Oh be, sonunda bu sefer oldu. Şimdi şu merdiveni çıkacağım ve o manyak Barry'den kaçacağım. Hadi bakayım. Hadi bakayım arkadaşlar. Aha ne diyor bu? Aha buradan yukarı.
Hadi bakayım. Devam ki. Devam ki. Şuradan da geçtik mi? Tamamdır. Şunları çarpma. <laughs> Bak son. Lütfen bir şey çarpmayayım. Hop hadi. Geçtim herhalde. Tamamdır. Oh be. Arkadaşlar zordu bayağı ama sonunda geçtim. Hadi bakayım. Şimdi ne var? Şimdi ne bekliyor bizi? Aha. Yukarı çıkacağım herhalde. Bir şey alacak mıyım? Ha, şunlardan alacağım. Tamam. Tamam alırız. Aldık bunu. Benim adım da Roblox Umut'sa ben de buradan kaçarım usta. Ben de buradan hop. Ben de buradan hadi. Ben de buradan kaçarım. Ne oldu lan? Manyak Barry. Oğlum seni var ya öyle patlatacağım ki. Ver. Hadi bakayım. Bu sefer sağ koldan başlayacağım. Canım yine çok az kaldı ya. Patlat lütfen birini. Tamam. Şöyle uzaklaştım biraz. Vuramıyorum şu an koluna. Hayır, hayır, hayır. Heh, çok iyi. Hadi bakayım ya. Lütfen patlatayım şu kolunu da. Ateş etme. Gelme. Edemedin. Tamam. Edemedi. Edemedi. Hadi. Patlatıyorum arkadaşlar. Hadi. Yes be. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu lan Barry? Patlarsın öyle oğlum. Öyle patlarsın. Arkadaşlar gördünüz mü manyağı? Sonunda patlattım. Hadi bakayım. Bin şu arabaya da. Götür bizi. Şuradan da şuraya. Ne bitmek yer, bit, bitmek bilmez yermiş burası ya. Aha. Helikopter, helikopter. <laughs> Helikoptere bindik. Götür bizi helikopter. Aha bakın arkadaşlar. Sağda rozet geldi. Zor modda. Zor modda bitirdiğim için rozet verdi bana arkadaşlar. Ve aha. Lan polis oldum ha. Yakışmış arkadaşlar değil mi? Baksanıza çok iyi olmadı mı? Polis kıyafeti çok yakışmamış mı? Yakıştıysa yorumlara bir yazın arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Başka videolar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.